Kibar ol da yardım et.
Şimdiden alış kızım. Evlendikten sonra da beni dükkandan çağırıp su mu taşıttıracaksın?
Ükela at kafalı eşek sen de!
Şakadan da anlamazsın huysuz velet. Ee, hem bizim önlük ne oldu? İyi ki kırk yılda bir bir şey istedik senden.
Akşama getiririm, hazır hazır.
Geç kalma sakın. Eşşoğlu eşekler!
Güler çay hak ettik aşık abimizden.
Hadi dört tane çay yap!
Alacağım seni. Alacağım.
Bulaşıklar bitti baba, hazır mısın?
İstanbul şehri gece gündüz devam eden büyük savaşlardan sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından
Aç bana göster yüzünü, görmek için ben yüzünü. Dağları aştım da geldim. Es pencerenin perdesini aç bana göster yüzünü. Görmek için ben yüzünü. Dağları aştım da geldim.
Arslan yürekli Rişar, zamanın Avrupa'sının en büyük kahramanlarından biriydi. Haçlı seferleriyle ün yapmıştı. Bütün Avrupa'nın prensliklerinden ve krallıklarından toplanan büyük ordu, kutsal toprakları almak üzere geçtikleri her bir yeri talan ederek geldiler.
Ama bu topraklar onlara mezar olacaktı. Çünkü karşılarında büyük Türk ve İslam komutanı Selahaddin Eyyubi vardı. Ve bu toprakları onlara mezar ettirecekti.
Pencerenin perdesini aç bana göster yüzünü. Görmek için ben yüzünü dağları aştım da geldim.
Fatih Sultan Mehmet bin sekiz yüz elli senesinde Amasya'yı fethettikten sonra o tarihlerden hükümdarı...
Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Az kaldı Selim'cim, yakında arabayı alacağız.
Canım bir tutturmuş araba.
Sen beni nasıl istiyorsan o da bunu istiyor. İstiyor ki hamalın kızı demesinler, şoför Yusuf Efendi'nin kızı desinler.
İyi olur inşallah.
Tabii, tabii iyi olacak. Güle güle giy.
Yusuf gel gel!
Gel, gel yemek yiyelim.
Yusuf!
Anladın değil mi? Perde de alırız.
Abla kız, ya şimdi babam gelirse?
Bana bak Ali. Bir iki buçuk kazanmak ister misin?
İşine bağlı.
Al şu parayı. Git köşe başına, baban gelirken bize seslen, tamam mı?
Bu paraya yapılacak iş değil ama hatırım var be Selim abi.
Küçük odayı ne yapalım biliyor musun?
Bak dinle beni, bende iki tane somya var, tamam mı?
Bak perde... Ha, iyi anlat hadi.
Bir de komodin alırız, üstünü süslersin.
Hmm. Demek büyüdü karı, gelinlik kız oldu demek. Nasıl da sezemedik. Tevekkeli değil geçen gün haspam, bir çalım ges ges geğirdiydi. Evlenip gideyim de ne halin varsa gör diye. Demek Selim'i peylemiş. Eh, Selim de fena çocuk değil hani. Şoför Yusuf Efendi'nin damadı. Manavdan Selim Efendi. Hamal Yusuf'um değil, Hamal Yusuf'um değil.
Türkiye'mizin üç tarafı denizlerle kaplı bir yarımada olup yüz ölçümü yedi yüz yetmiş altı bin yedi yüz altmış iki metrekaredir. Batıdan Edirne, doğudan Kars'a kadar.